Kaldığımız yerden devam ki.
Kanka bu yine çek.
İkinci bölüm.
Kanka yine çek, bu ikinci bölüm.
Bu arada bu kanka diyor ki bu ikinci bölüm diyelim şey oluyor ya.
Kanka bak hile. Kanka baksana hile yapıyor.
Kanka ne hilesi? Va şey hile falan açmadıysan no problem diyecektim.
Hile açmadım kanka. Hile açmadım bak yine açmadım.
Kanka bir şey değil mi lan? Bak sana dünyanın en zor kötü şeyini söyleyeyim mi kanka? Hani bu on dakika falan oluyor ya. Bu videoların yüklendiğini düşün bir de.
Ha.
Kanka YouTube'a yüklenme saati gıcık.
Ya.
Yemin ederim kanka bir tane videoyu yarım saatte falan yüklüyorsun YouTube'a.
Aynen, hem de on dakikalık bir video ya.
Ee, YouTube alınma lütfen.
Kanka sana tekte geç.
Sadece öylesine bir haber için yani. Bu arada sadece ben dikenden mi kanka, her yerden mi oluyor? Ya abi şaka yapıyorsun değil mi?
Kanka ben geçiyorum.
Havada kanka speedim aniden kesiliyor.
Yardırıyorum.
Kanka benim speedde problem var.
Kanka bloko.
Oğlum pet çağrılamıyor mu abi?
Blok.
Ay.
Çağrılabilir.
Kanka.
Izı ızı ızı ızı.
Kanka bitişe bak.
Mevcut haritadaki binek çağrılamıyor.
Kanka baksana be.
Kanka sen ne?
Ben bitirdim.
Kanka baksana benim speedim havada kesiliyor.
Yavaş yavaş git. Yavaşça atlar
Kardeşim yanımda. Ses geliyor mu?
Kanka ne zaman video çeksem sen de senin ka- kardeşin Utku var ya. Kanka benim de işte böyle bir kardeşim var.
Ha.
Video blokaman. Blokman. Ha ha oh sonunda be.
Kanka. Bu.
Kanka artık çömelerek geçeceğim böyle.
Kanka sen geçtin ya. Sen tamamen geçince ben öleceğim kanka. Ben ölünce sen bana...
Abi şaka mı? Sen şaka yapıyorsun, oyun görünmez blok koymuş adam ya.
O ben görünmez blok olduğunu filan farkında değil. Kanka oradan oraya kestirme yapmayacaksın diyor oyun.
He. Oradan atla da seni mucuklayayım diyor kanka. Bak buradan buraya kanka, oradan oraya değil, buradan buraya.
Ha.
Kanka bak buradan sonra bak şurada bir yer var.
Ya kanka ben geliyorum. Kanka. Oo kanka. Kule fena. Tamam geldim kanka.
Kanka kulenin fazlalığını gördün mü? Bayağı çok yer var. Ve evet evet.
Kanka zıpla. Zıpla zıpla.
Oy kanka geçemeyeceğim diye o götüm yırtıldı.
Aa çok ben aşağı atlıyorum. Aşağı atlıyorum. Ve evet.
Aşağılık oyun ben senin oba. İşte işte parkurcunun doğuşu kanka, yeni film. A T V'de. Dın dın dın.
Kanka. Kanka bu çok sinir bozucu.
Eee bu ne? Şimdi ben aşağı düştüm.
Ben
En baştan mı koşacağım? Ya sen şaka yapıyorsun. Düşen ne yapıyor şimdi burada?
şaka bu.
Amele amele bekliyor mu reis?
Kanka buradan hoppa.
Aşağı atlıyor.
Hoppa.
O da bir de ölmek de çok gıcık biliyor musun? Yarım saat aşağı düştüğünü bekliyorsun ha.
Kanka gel. Gel kanka. Ben geçtim.
Adama bak, adam parkur hayatında belki birkaç kere falan yapmıştır.
Geçtim.
Adam beni geçiyor lan.
Kanka buraya gel. Kanka buraya iki, iki zıplama yap. İki zıplama yap buraya.
He.
Kanka benim karakter zıplama özürlü falan. Ye baba. Ay ye bobe ne lan ye.
Zıplama özürlü değil. Senin karakter yürüme
Ye bu.
Bro moment.
Ay.
Ananın ki mucuke.
<laughs> Tamam.
Oy kanka. Buradan buraya. Buradan. Buradan buraya demiş. Sen nereden geçtin? Nereden çıktı?
Aa.
He buradan. Şöyle böyle böyle.
O.
Kanka karakter tırm... Dur bakayım lan kaç dakika oldu? Kanka bir anda böyle yayın, videonun kesilmiş ya. İki video atacağım bu arada. Oh yeah. E nereden? Enable Trust. Nereden kanka? Ha şuradan. Dur oğlum biz niye buradan gidiyoruz ki?
Ha.
Şlovoski.
Oğlum biz parkur olmayan yerden parkur arıyoruz.
Kanka bu şeye benziyor. Oha. Eğer düşündüğüm şeyse çok kolay bu. Ve düşündüğüm şey. Adamım değilmiş düşündüğüm şey. Ne yapacağız biz burada peki?
Aa.
Ne yapacağız? Bu baş...
Aa, kanka kafam bloğa çarptı.
Dolaşacağız kanka, bu dolaşmalık mı?
Aa dön. Aa.
Üstten gitmiyoruz galiba.
Aa.
Aynen böyle. E bu basitmiş.
E, bu en basiti bir.
Aa! Ha su zannettim lan. Bu bayağı basit yani. Şu ana kadar geçtiğimiz parkur...
Oğlum gelelim lan sen. Aa.
Kanka dakika beni şu an çok kır sinirimi bozuyor biliyor musun? Bir an böyle zaten birinci videoda eee yeah motherfucker diyeceğim, bu ne?
Benim de.
Ha evden başlıyoruz, evden. Ya kanka şimdi o kadar çok parkur izledim ki kanka çok iyi biliyorum.
Aa,
E nereden?
ha.
Aşağı mı ineceğiz?
Buldum ben.
Ha ölmeden ineceğiz.
Buldum ben.
Allah kanka seni.
Şöyle.
Kanka üzerine düştüm, hasar yedim. Üzerine ama senin. Hayır! Totom! Totom yanıyor. Kanka yanlış yer ya.
Bekleyeyim.
E ben ne yapacağım? Kanka kaderimin tadını çıkartacağım tabii ki de.
Seni bekleyeyim, bekle bekleyeyim seni. Aha kanka bir yer bul. Oha kanka ben buranın mantığını anladım.
E sen nasıl geçtin oraya lava değmeden?
Kanka şuradan şuradan şöyle.
Kanka ben lava değiyorum.
Kanka senin karakter özürlü.
Kanka harbiden ben lava değiyorum. İlla değiyorum.
Kanka Little Nightmares ikide <laughs> Aa demir buldum.
Evet reklam.
Kanka bura maden olsa bayağı para ederdi bura.
Ee kanka ben geldim şu an. E nereden geçtin sen? Hız mı aldın?
Yukarı geliyorum.
Little Nightmares iki taktiği.
Aa!
Ay götüm yandı ama sıkıntı yok.
<laughs> Aynen kanka Little
Hayır!
Kanka bunu çok... Ben de öleyim ya, canım çok az.
Wallhack.
Kanka Mono Kanka Mono çok Mono çok havalı.
Yok kanka artık speedhack falan açacağım ya. Kanka sinirim çok bozuldu.
Kanka Mono hani hey.
Oğlum pet niye kullanamıyoruz ki? Bak map'in yapımcısı pet pet. Bak kanka üstteki gelen şey de var ya. Yemin ederim alacağım bir tanesini mini altın vereceğim ha.
Kanka en aşağı hemen en aşağı düştüm kanka, görünmez blokta.
Şimdi. <laughs> E sen de yandın velet ağla.
Aa benimki de
Veledi zina veledi. <laughs> Oo!
Kıçım dönüyor.
Bu sefer kanka ben hızlı geçtim. Ve kanka karakter bir ara bir hızlanıyor.
Ne ölmedi. Canım gitmedi sayılır.
Bir ara yavaşlıyor. Kanka sen geç be. Kanka götüm tutuşuyor.
<laughs>
<laughs> Şu an öyle korku var ki. Dur ben de kime bakacağım. altı dakika. Sen şaka yapıyorsun ya. Kanka gıcık olmamak için ke kendi göt...
Kanka ben parkuru bitirdim.
Tamam.
Bitir parkuru.
Tamam.
Hadi.
Hayır. You fucked up.
Kanka zıpladıktan hemen sonra shift'e bas.
Ha mantıklı. Seni gidi şak.
Ya düşmez. Ya. Seni gidi tak.
Kanka tokatlama var mı? Dur bir dakika. Bir şeye bakacağım. Tokatlama var mı? Yok tamam hadi yürü.
Yok.
Kanka seni aşağı düşüyordum az kalsın biliyor musun?
Tokatlama olsaydı.
Çok fena shift'e bastım.
Tokatlama olsaydı. Kanka. Tokatlama olsaydı ben buraya bile gelemezdim. Gel.
Kanka çünkü seni tokat manyağı derdim. Hadi bakayım.
Aa! En baştan mı?
Evet reis ağla.
Sen şaka yapıyorsun oyun.
Kanka geçiyorum. Oğlum bir şey değil mi lan?
Oğlum en
Harbiden parkur pro izleyicilerimiz varsa bir şey değil mi? Ne küfür ediyordur manyak mı lan bunlar diye.
harbiden en baştan.
Ve burada aa şaka. Oyunun trole bak. Kanka oyun bizi çok pis bir yerde trollüyor. Sen de o trolü. Ben o trolü yemeyeceğim. Ben yedim.
Ah ben geleyim bekle. Kanka sen o lavlı yerde misin hani lava düşmeyen falan?
Üst taraftayım, üst üst. Kanka oradan atlamaya çalışma, gelemiyorum. Şimdi. Nasıl?
Ya çok fena troll ya. Kanka nasıl nasıl çıktın ya?
Buradan mı? Kanka bu burada da çok bir zeka şeyi var. Kanka bende kalmadı zeka. Sende var mı?
Var kanka beni bekle.
Galiba.
Harbi oraya nasıl gittin ya?
Aa vay vay vay. Bağlama. Allah belanı versin oyun yey. Bu arada bir şey değil mi? Benim galiba bendeki süre bitiyor. Ee, kanka ben videoyu burada bitiriyorum.
Kanka.
Bu arada. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Bugün bu kadardı. Bay bay. İkinci bölümünde ya bugün atarım ya da yarın atarım bilmiyorum. Ciao.
Bugün at.
Zıban.